Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yaptınız bakalım bugün? Oğlumuz nasıl?
İyi. İyiyiz. Dolaşmaya çıktık.
Seni bir an göremeyince korktum, bir şey oldu sandım.
Yok, yok hayatım. Dedim ya dolaşmaya çıktık.
Ya böyle ikide bir soruyorum ama kusura bakma, babalık içgüdüsü işte. Sen iyisin değil mi?
İyiyim hayatım. Dedim ya hava almaya çıktım. Hormonlar falan işte.
Ya ben de oğlumuz için bir oyuncaklar aldım var ya, görmen lazım. Hiç üşenmeden bütün mağazaları tek tek gezdim. Ya o kadar orijinal şeyler var ki anlatamam.
Çok iyi yapmışsın.
Böyle kafama göre alıyorum diye kızmıyorsun değil mi bana?
Yok, ben senin zevkine güveniyorum.
Gel bak sana da göstereyim. Öyle minik minik şeyler var ki dokunmaya kıyamazsın. Gel. Bak. Beşik aldım ona. Böyle sallayacağım onu uyusun da büyüsün diye. Aslanım burada uyuyacak işte benim.
Çok güzelmiş.
Ya daha neler neler aldım Arzu, bak dur göstereyim sana. Bak. Diş kaşıyıcı aldım bebeğimize. Böyle dişleri kaşındığı zaman bunu ağzına alacak, böyle tatlı tatlı ısıracak. <laughs> Babasının aslan parçası.
O ne?
Artık böyle seslere alışsan iyi edersin. Bunlar aldığım oyuncaklar. Böyle yapınca ses çıkartıyor. Bundan sonra her yerden böyle sesler çıkacak. Ha bak, en güzeli de bu bence. Bir yandan böyle bebeğimizin sesini dinlerken hop şuradaki ekrandan da çocuğumuzu göreceğiz.
Çok güzelmiş.
Bak bir şey daha göstereceğim. Ama ha delirmiş bu demek yok ama, olur mu?
Tamam demeyeceğim. Ne göstereceksin?
Bebeğimizin bezleri. Bizi neredeyse bir sene idare edecek kadar bez var burada.
Sana inanamıyorum. Abartmışsın gerçekten. Şu ne?
Bu da okul çantası. Oğlum bunu sırtına takacak, böyle okula gidecek. Böyle body body okula gidecek. Okulun en tarzı benim oğlum olacak.
Ya şunlara bir bak ya, şunlara bir bak. Şunlara bir bak, bir bak babasının aslanının elbiselerine bir bak. Minicik ya. Şunlara bir baksana Arzu, çoraplarına bak. Yerim ben onların ayaklarını. Baba sonra daha neler neler alacak. Daha bunlar ne ki? Ayakkabılarına bir baksana. Şunlara bir bak ya. Bak şapkası bu da. Daha bunlar ne ki? Bir oyuncakçıya gittim. Bir araba yapmışlar. Böyle bildiğin sanki gerçek araba. Onu preslemişler. Hop ufacık akülü araba yapmışlar. 5-6 yaşına gelsin onu o arabadan alacağım. Burada böyle bahçeyi tozu dumana katacak benim oğlum. Göreceksin bak. Asıl şeyi unutuyordum. Hop. Bu ne?
Saat niye aldın ki?
Saat değil mi? Sıradan bir saat sence. Değil. Bak şimdi. Oğlumuz birinci ayına geldiğinde hop buraya bir tane fotoğrafını. İkinci ayına geldiğinde hop buraya bir tane fotoğrafını. Üç derken hop 12. aya kadar geldiğinde bu saatte tamamlanmış olacak. Yani hem bize hem de ona güzel bir hatıra kalacak. Belki bu saati o da büyüdüğünde kendi çocuklarına hediye edecek. Hayatım sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim, benim yok bir şeyim. Sadece çok duygulandım.
Aldıklarımı mı beğenmedin yoksa?
Yo yo. Hepsi çok güzel. Hepsi çok tatlılar.
Ha. Anladım ben senin niye böyle oldun. Tabii ya. Annelik hormonları değil mi? Ya, hamilelikte oluyor böyle şeyler. Kadınlar her şeyi ağlıyorlar işte böyle. <laughs> Ya ben sana kıyamam ya. Kıyamam ben sana hayatım benim canım.
Ben bugün çok yoruldum. Temiz hava da çarptı sanırım. Yatsam ben biraz olur mu?
Tamam tamam sen çık dinlen. Ben bir de şöyle güzel bir yemek hazırlarım. Sonra seni uyandırırım olur mu?